Merhabalar. Chavez ve Maduro'nun Venezuela'nın bu hale nasıl getirdiğini bir başka pencereden bakalım. Nereye gidelim? Orinoco Nehri'ne. iki bin yüz kırk kilometre Venezuela'dan geçer, komşularından geçer. Bu bölge dünyanın en büyük ağır petrol rezervlerinden biridir. Aynı zamanda altın, koltan, nadir mineraller içerir. Venezuela petrol rezervlerinin yüzde yetmişi de buradadır. Fakat buradaki petrol çok yoğun, çok yüksek, akmaz. Çıkarılma, çıkarıldıktan sonra seyreltilmesi özel rafineri ve yüksek teknoloji gerektirir. iki binlere kadar A B D şirketleri bunu yaptı. Artık Chavez döneminde burasını petrol, yani kendi el koyup A B D şirketlerini kovup kendileri yapmaya çalıştığı zaman Chavez tabii şeye güvendi, Çin'e, Rusya'ya güvendi. Ama teknoloji, sigorta, dolar clearing hala batıdaydı. Dolar clearing'i de açmak lazım. Venezuela Çin'e petrol satıyor diyelim. yüz milyon milyar dolarlık diyelim, atıyoruz para. Bedeli dolar ödeyecek olarak ödeyecek. Çin ne yapıyor? yüz milyar dolar ödemek için New York'taki muhabir bankadan geçirmesi lazım. Yani Fed sistemine geçirmesi lazım. Para clearing olur ve temizlenir. Ödeme kesinleşir. Eğer olmasa ne olacak? A B D yaptırım koymuşsa, oraya yaptırımları varsa dolar kağıt üzerinde olur, var ama transfer edilemez, bozdurulamaz, karşı tarafa ulaştırılamaz. Evet. Venezuela ne yaptı? Petrol var, petrol satabilir görünüyor ama P D V S A, bu petrolü yöneten, çıkaran Venezuela şirketi dediğimiz gibi bu teknolojiden yoksuldu. Bu hesapları kapandı. Muhabir bankalar çekildi. Sigorta navlun dolar, yani sigorta navlun dolar isterken ödeme yapılamadı. Ne oldu tabii Venezuela'da? Petrolün dolara dönmesi, doların maaşa dönmesi, yolları, zinciri kapandı. Venezuela tabii burada kalacak mı? Ne yapacak? Eğer zeki değilse yönetici, katakulli yollara bakacak. Altın ve kriptoya geçti Venezuela. Petrol gelirlerini dolar sisteminin dışında altın ve kripto sistemiyle geçirmeye çalıştı. Devam ederiz saygılarımla.